Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Artık birinci dönemin yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Karnelerin dağıtımı veya karne notları ile alakalı kafamıza değişik sorular var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlar son yayınladığı açıklamaları sizlerle paylaşmak için buradayız. Dedik ki karneler dağıtılacak mı? Şimdi öncelikle arkadaşlar karne notlarının neye göre verileceği konusunda kesin bir bilgi yoktu arkadaşlar. Son yapılan açıklamalarla kafadaki soru işaretleri de ortadan kalkmış oldu. Karne notları derse katılım puanlarıyla verilecek arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz ki yapılan açıklamada eğer birinci sınav yapmış iseniz o sınavın değerlendirileceği, o sınavın dikkate alınacağı açıklanmıştı. Ama arkadaşlar uygulamada birlik sağlanması, okullar arası birlik sağlanması amacıyla yeni bir karar alındı ve arkadaşlar artık o sınava girseniz de girmeseniz de o sınav notu değil de öğretmenlerin size vereceği derse katılım puanlarıyla değerlendireceksiniz. Ona göre hocalarımız notları girecekler karnenize. Varsa arkadaşlar proje ödevleri de eklenip aritmatik ortalaması alınacak. Yüz yüze yapılan sınavların değerlendirilmeye alınmayacağı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklandı arkadaşlar. Biz de şimdi bu bilgiyi, son açıklamayı sizinle paylaşmış oluyoruz. Peki karneler dağıtılacak mı? Yani elden teslim edilecek mi? Arkadaşlar salgın koşulları ve halk sağlığının korunması adına karne basımı ve dağıtımı yapılmayacak bu dönem. Peki ne olacak? Karneler elektronik ortamda erişim açılacak. Yani muhtemelen e-okul üzerinden arkadaşlar sizin ulaşımınıza, erişiminize açılacak. Siz de bir yazıcıya girip arkadaşlar oradan onun çıktısını alacaksınız. Maalesef şu anda dünyanın içinden geçtiği süreçte bunu yapmak zorunlu hale geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar devletimiz de Milli Eğitim Bakanlığımız da böyle bir tedbir alarak insanların birbiriyle olan temasını mümkün olduğu kadar aza indirmeye çalışıyor. Dolayısıyla arkadaşlar fiziksel olarak herhangi bir karne basımı veya dağıtımı yapılmayacak. Elektronik ortamda karnelerinize ve notlarınıza bakabileceksiniz. Son olarak arkadaşlar eğer veliler isterlerse, önemli bir notumuz var burada. Eğer veliler isterler ise 21 Ocak'a kadar, ki biliyorsunuz ki 22 Ocak Cuma gününe denk geliyor. Yani birinci eğitim öğretim yılının son gününe denk geliyor. Bir gün öncesine 21 Ocak'a kadar okul müdürlüklerine başvurup yüz yüze yapılan sınavların da değerlendirmeye dahil edilmesini talep edecekler arkadaşlar. Edebilecekler. Devlet onlara böyle bir hak sunuyor. Eğer hani öğretmeninizin size verdiği ders içi katılım puanından daha yüksek bir puan aldığını düşünüyorsanız siz veya velileriniz veya bunu öğrenmiş iseniz veliniz de okula gidip başvurursa arkadaşlar o birinci sınavın, yani yüz yüze yapılan birinci sınavın değerlendirilmeye alınmasını talep edebilir diyoruz arkadaşlar. İnşallah artık ikinci dönem için bu tarz açıklamaların yapılmasına gerek kalmaz ve biz normale döneriz. Yani pandemi kontrolün altına alınır ve biz normale döneriz. İkinci dönem, dönemin son günü okullarımızda öğretmenlerimizden karnelerimize almak nasip olur diyelim. Sevgili arkadaşlar hepinize birinci dönemin sonu itibariyle inşallah başarılı bir dönem geçirmişsinizdir diyoruz ve hepinize şimdiden sömestrde iyi tatiller diliyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.